Derin Haber 1905 kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray tarihine geçmiş en başarılı teknik direktörleri inceleyeceğiz. Bu tarz özel içeriklerin devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Her akşam 19 ve 23 saatlerinde canlı yayınlarımıza bekleriz. İyi seyirler. İlk teknik direktörümüz Gündüz Kılıç. Gündüz Kılıç, Galatasaray'ın tarihinde önemli bir yere sahip olan teknik direktörlerden biridir. 1950'li yıllarda Galatasaray'ın teknik direktörü olarak göreve gelen Kılıç, kulübü büyük başarılara taşıdı. Galatasaray, Gündüz Kılıç yönetiminde 1950'den 1962'ye kadar 6 kez Türkiye Futbol Şampiyonası'nı kazanarak Türk futbol tarihinde önemli bir yere sahip oldu. Bu başarıları Kılıç'ın teknik becerisi ve futbol felsefesiyle yakından ilişkilidir. Özellikle 1950, 1951, 1952, 1955, 1956, 1962 yıllarında kazandığı şampiyonluklar onun kariyerinde önemli birer kilometre taşıdır. Ayrıca Gündüz Kılıç, Galatasaray'ı 1963'te Türkiye Kupası zaferine de taşıyarak kulübün tarihine adını yazdırmıştır. Galatasaray'daki döneminde sadece futbol takımı değil, kulübün altyapısı ve genel gelişimi için de önemli katkılarda bulunmuştur. Kılıç'ın liderliği altında Galatasaray, Türk futboluna damgasını vurmuş ve hem yerel hem de uluslararası alanda tanınan bir marka haline gelmiştir. Bu başarılar, Gündüz Kılıç'ın Galatasaray'a kattığı değerleri ve kulübün büyüme sürecindeki rolünü gözler önüne seriyor. Gündüz Kılıç'ın Galatasaray'daki dönemi, Türk futbol tarihinin altın sayfalarından biri olarak anılmaya devam ediyor. Kılıç, hem futbolculuğu hem de teknik direktörlük kariyeriyle Galatasaray'ın efsaneleri arasında yer alıyor. İkinci teknik direktörümüz Brian Birch. Brian Birch, Galatasaray'ın tarihine önemli katkılarda bulunmuş bir teknik direktördür. 1971 ile 1974 yılları arasında kulübün başında bulunmuştur. Bu dönemde Galatasaray, Türk futboluna damga vuran önemli başarılar elde etmiştir. Birch, Galatasaray'ın 1971-1972 sezonunda Türkiye 1. Ligi'nde o dönemdeki adıyla Türkiye Futbol Şampiyonası şampiyon olmasına büyük katkı sağladı. Bu, Galatasaray'ın tarihinde önemli bir başarı olarak kaydedildi. Ayrıca 1972-1973 sezonunda Türkiye Kupası'nı kazanarak kulüp tarihine adını yazdırdı. Birch'in liderliği takımın oyun felsefesine ve oyuncuların gelişimine de olumlu bir şekilde etki etti. O dönem Galatasaray'ın güçlü bir kadro oluşturarak hem ligde hem de kupada başarılı sonuçlar elde etmesini sağladı. Brian Birch, Galatasaray'daki kısa ama etkili döneminde kulübün gelişimine önemli katkılarda bulunmuş ve Galatasaray'ın tarihindeki önemli isimlerden biri olmuştur. Onun teknik direktörlük dönemi Galatasaray'ın uzun yıllar sürecek başarılarının temel taşlarından biri olarak anılmaktadır.
Üçüncü teknik direktörümüz Jupp Derwall. Jupp Derwall, 1984 yılında Galatasaray teknik direktörlüğüne getirildiğinde Türk futbolunda modernizasyonun öncüsü oldu. Almanya milli takımının başında kazandığı başarıların ardından Türkiye'ye gelen Derwall, Galatasaray'da yepyeni antrenman metotları ve oyun anlayışlarıyla futbolcuları hazırladı. Taktik disipline verdiği önem ve sistematik antrenman teknikleriyle takımın fiziksel ve zihinsel performansını yükseltti. Derwall'in Galatasaray'a ve Türk futboluna en büyük katkılarından biri Florya Metin Oktay tesislerinde başlattığı devrim niteliğindeki değişiklikler oldu. Derwall, Türkiye'ye geldiğinde futbolun sadece sahada oynanmadığını, aynı zamanda profesyonel bir eğitim ve hazırlık süreci gerektirdiğini vurguladı. Bu doğrultuda Florya'daki tesislerin modernizasyonuna büyük önem verdi. Avrupa standartlarında antrenman sahaları, kondisyon merkezleri ve oyuncuların dinlenme alanları oluşturuldu. Antrenman sahalarının kalitesi artırıldı ve modern futbol taktiklerine uygun ekipmanlar getirildi. Bu, Türk futbolu için devrim niteliğinde bir gelişmeydi çünkü o döneme kadar Türkiye'deki kulüplerin altyapı ve tesis imkanları oldukça sınırlıydı. Derwall, Florya'yı sadece bir antrenman tesisi olmaktan çıkararak tam anlamıyla bir futbol akademisine dönüştürme adımları attı. Disiplinli ve planlı antrenman programları oluşturdu ve bu programlar Galatasaray'ın uzun vadeli başarısına temel oluşturdu. 1986-1987 sezonunda Galatasaray, Jupp Derwall'in liderliğinde Türkiye 1. Futbol Ligi'nde şampiyon olarak büyük bir başarı elde etti. Bu, takımın uzun yıllar sonra kazandığı ilk şampiyonluktu ve Derwall'in futbolcularda yarattığı değişimle doğrudan bağlantılıydı. Ayrıca Avrupa'da da daha rekabetçi bir Galatasaray yaratmayı başardı. Derwall'in Türk futboluna en büyük katkılarından biri taktiksel anlayışı ve genç oyunculara verdiği önem oldu. Galatasaray altyapısına olan ilgisi ve genç yeteneklerin A takıma entegrasyonu Türk futbolunun gelişiminde önemli bir kilometre taşıydı. Florya'da yaptığı yapısal ve kültürel değişim gelecekte Galatasaray'ın altyapısında yetişen genç yeteneklerin başarılarını da perçinledi. 1987-1988 sezonunun sonunda görevinden ayrılan Derwall, futbolcularda bıraktığı iz ve Türkiye'deki futbol kültürüne yaptığı katkılarla efsanevi bir figür olarak anılmaya devam etti. Galatasaray'daki görevi sırasında hem kulüp tarihinde hem de Türk futbolunun gelişim sürecinde derin izler bıraktı. Dördüncü teknik direktörümüz Mustafa Denizli. Mustafa Denizli, Galatasaray'da 3 farklı dönemde teknik direktörlük yaptı. İlk olarak 1987 ile 1989 yılları arasında takımın başına geçen Denizli, Galatasaray'ı Türkiye 1. Futbol Ligi'nde şampiyonluğa taşıdı ve 1889 ile 1989 sezonunda Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yarı finale çıkararak Türk futbolu için büyük bir başarı elde etti.
Bu tarihi yolculukta en dikkat çeken maçlardan biri Galatasaray'ın Fransız devi Monaco karşısında aldığı galibiyetti. Denizli 1990-1992 yılları arasında ikinci kez Galatasaray'ın başına geçti. Ancak bu dönemde beklenen başarılar gelmedi ve 1992 yılında görevinden ayrıldı. Üçüncü dönemi ise 2015 yılında başladı. Galatasaray'da geçirdiği bu son dönemde takımın performansını istenilen seviyeye çıkaramayan Denizli, sezonu tamamlamadan görevinden istifa etti. Mustafa Denizli, Galatasaray tarihine hem yerel hem de uluslararası başarılara imza atan bir teknik direktör olarak geçti. Mustafa Denizli, Türk futbol tarihinin en önemli teknik direktörlerinden biri olarak Galatasaray'da 3 farklı dönemde görev yaptı. Her dönemi farklı başarılar, zorluklar ve deneyimlerle şekillendi. İlk dönem 1987-1989, Alman teknik direktör Jupp Derwall'ın yanında 1984-85'ten başlayarak Galatasaray'da 3 sene yardımcı antrenörlük yaptı. 8 Aralık 1984'te Zonguldakspor ile oynanan bir maçta Derwall'in hastalığı nedeniyle takımı yönetti. 1987-88 sezonu için antrenörlüğe getirildi. Jupp Derwall ise takımın menajerliğini yapmaya başladı. Galatasaray çok başarılı bir sezon geçirdi ve Denizli ilk sezonunda şampiyonluk yaşadı. 38 maçta 2 mağlubiyet alan Galatasaray en yakın rakibi Beşiktaş'ın 12 puan önünde 90 puan toplayarak birinci oldu. 1988-99 sezonunda ligde büyük bir puan farkıyla 3. oldular. Türkiye Kupası'nda da çeyrek finalde elenen Galatasaray Avrupa'da çok başarılı oldu. İlk tur Rapid Wien, ikinci tur Neuchâtel Xamax'ı elediler. Xamax'a ilk maç deplasmanda 3-0 yenildiler. Maçta sahaya atılan yabancı maddeler ve sahaya girilmesi gibi olaylar yaşandı. Maç sonunda Denizli'de UEFA'dan bir maç men cezası aldı. Rövanş maçında taktikleri tribünden vermek zorunda kalan Denizli'nin takımı maçı 5-0 kazandı. Çeyrek finalde ise Fransız temsilcisi Monaco'yu eleme başarısını gösterdiler. Yarı finalde ise Steaua Bükreş'e elendiler. Bu sonuç günümüze kadar bir Türk takımının Avrupa'da lig şampiyonları bazında aldığı en iyi sonuçtur. Avrupa yarı finaline giden yol Monaco karşısındaki bu zafer Galatasaray'ı Avrupa futbolunda bir üst seviyeye taşıdı. Mustafa Denizli'nin takımı çeyrek finalde Neuchâtel Xamax'ı da etkileyici bir geri dönüşle eleyerek yarı finale yükseldi. Bu süreçte Prekazi, Tanju Çolak, Uğur Tütüneker, Cüneyt Tanman gibi isimler takımın Avrupa'daki başarısında büyük rol oynadı.
Yarı finalde Steaua Bükreş'e elenmelerine rağmen Mustafa Denizli ve Galatasaray'ın bu yolculuğu Türk futbolunda bir mihenk taşı olarak kabul edildi. O döneme kadar hiçbir Türk takımı Avrupa'da bu seviyeye ulaşamamıştı. Galatasaray'ın Monaco karşısında elde ettiği başarı Türk futbolunun Avrupa'daki ilk büyük çıkışlarından biri oldu ve bu zafer Denizli'nin kariyerine unutulmaz bir başarı olarak geçti. Mustafa Denizli'nin liderliğinde Galatasaray hem yerel hem de uluslararası arenada büyük başarılara imza atarken özellikle Monaco zaferi o dönemin en dikkat çekici anlarından biri olarak Galatasaray tarihine kazındı. Birinci bölümün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İkinci bölüm yakında kanalımızda yayında olacaktır. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki ikinci bölümden ilk sizin haberiniz olsun.